yirmi yedi Eylül Pazar günü Sucuk Ekmek Partisi Ahmetli rotamız hazırız.
Meriç abi, geldik sanırım değil mi?
Evet, çok şükür vardık, hedefteyiz.
Kaç kilometre yapmışızdır abi?
Herhalde on ikiye geçmiştir, emin değilim ama siz daha iyi bilirsiniz.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Murat abi kilometre kaç diyor?
Yazıyor mu?
Geliş mi? on bir kilometre.
on bir. Sen şey yapıyor musun abi?
Aç.
Kayda alıyor musun?
Ben sonradan açayım.
Harika bir şey ya. Hmm.
Çekeceğim mi?
Çekiyor ya videoda. Kaç gösteriyor? Kilometreyi göstermiyor herhalde. Ha, on bir. elli altı dakika. <laughs> Kaçtan geldik abi? on on beş.
on.
Değil mi?
Yok artık lan ya.
Ha, ortalama. Kolay gelsin Murat abi.
Eyvallah eyvallah. Süpürgeyle, sırayla.
<laughs> Abi bunu fön makinesiyle bir yapıyorlar, akla zarar ya.
Ya aslında biz bisikletçi adamız. Hepimiz birer kere üflese bu
Aynen.
Hayvan korktu be ya. Kendisi zıpladı.
Oy!
Sana dedim korkuttun hayvanı.
Erkekliği tuttu. Gel. Sen abiye nasıl bağırırsın?
Nereden ne yapıyor? Ne yapalım? Afiyet olsun.
Barış Efe, ne yapıyorsun? Top mu oynuyorsun?
Yavaş düşersin bak, düşersin. Hadi anneye doğru gidelim. İlknur abla, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. İş başa düştü.
Parti başladı mı? <laughs> Aynen.
Ay yok, kolay değil.
Murat abi seviyorsun bu işi ya.
Ee, yeme işleri, işleri benden sorulur diyormuşum. Aslında ben bugün mangalın başına geçeceğimi tahmin etmiyordum. Ama önden arabayla gelince valla Hüseyin'e kalabilirdi, Barış'a kalabilirdi.
Değil mi? Kimi tahmin ediyordun abi? Hüseyin değil mi? Aynen.
Yani birisine kalabilirdi.
Aslında şöyle bir fotoğraf alırken bisikletleri de buraya getirip
Ama dediğim gibi arabayla önden gelince e, baktım arkada geç kalacak ve işe de gideceğim mecbur.
Olur olur.
Hemen aynen işe gideceğim ben şimdi birazdan.
Ha, iş de var. Aynen. Hüseyin abi ayıp etmiyor musun Murat abiye?
İş ehline bırak hepsini.
<laughs>
Ne diyorsun lan sen?
Ah bir de dokunsan yangınlar az gelecek. Anlattım yokluğunu bilmem ki kaç geceye. Hoş geldin yazıma kışıma, kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür gidecek. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, varınca aşk sanki kalbim her gün tatilde. Sanki hiç üzülmemiş, kırılıp söylenmemiş, sanki hiç sevmemiş gibiyim.
Gün hakkındaki görüşlerini dinlemek istiyorum.
Gün güzel oldu. Bir dinlenmeli, karın doyurmalı bir gün oldu.
Aynen.
Hem sürdük. Dönerken de yediklerimizi yakarız.
<laughs> Aynen. Murat abi sıra sende.
Ne diyeceğim?
Ne istiyorsan abi, içinde ne gelirse. Sevmediğin yer olursa kırparız içinden. Söylemen yeter. Şöyle geçeyim, ışığı tam alayım.
Buraya mangal yakıp
Bir daha alayım, baştan alayım.
sucuk ekmeğe geldik. Çok güzel. Kaçıranlar çok şey kaçırdı.
Değil mi? Kesinlikle. Evet Barış abi.
Ortam güzel, ortam şahane. Hava temiz.
Ortam güzel. Aynen. Neredeyiz?
Ortam mangala müsait.
<laughs> Aşçı anne. <laughs>
Aşçıbaşı.
Onu orada şey yapacaksınız. Bana bıçakla at. Ana düştü değil mi o?
Evet Meriç abi. Kameralara yakalandın.
Evet, güzel bir sürüşten sonra güzel bir
Yediklerimizi yakacağız zaten.
aile ortamındayız.
O yüzden ne yediğimizin pek bir önemi yok.
Sucuk partimiz devam ediyor. Ee, bundan sonra inşallah hepimizin iyi sürüşler olur.
Amin inşallah. Cansın. Evet Hakan.
Evet.
Bekliyoruz. Bağlama gelsin artık.
Vallahi bir yemekler bitsin bakalım. Herkes bir dinleme moduna gelsin.
Bitsin.
Çaylarımızı içerken bağlamamızı çalar.
Aynen.
Keyfimize bakarız.
Aynen. Eyvallah. Yiğit. Görüşlerini bekliyorum. Yeni yeni katıldın aramıza.
Vallahi bir şey diyemedim. Aranıza yeni katıldım.
Aynen.
Önceden de çoğunu söylediklerim.
Ama birçoğunu tanıyorsun.
Yani çoğunu tanıyorum zaten.
Aynen. Beni yeni tanıyorsun.
Evet, sen de yeni tanıştım abi.
<laughs> Aynen. Evet, eyvallah.
Ramazan. Seninki de geliyor.
Rabia, bu senin <laughs> tam ekmek. Biraz garip olacak ama yapacak bir şey yok. Evet, sohbet muhabbet güzel herhalde.
Hani şey yapıyor ya, düğün, düğün yemeğinde gibi.
Çekilmişsiniz köşeye. <laughs> Aynen aynen o çok. Bunu eklerim arkasına ya. <laughs> İzledin mi sen onu?
Aynen. Hemen mideyi açıyorum şu an.
Ha, apı-
Şu an mideyi açıyorum.
<laughs> Taş fırında. Ramazan pidesinde. <laughs>
Çaylarımız hazırlanıyor. Odun ateşinde buyurun.
Aa,
Bir tanesini düşürdü. Bir tanesini pişiriyor sana.
sorun değil ya. Bu benim mi abla?
Onlar
Hadi afiyet olsun bize o zaman, biraz mola.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
<laughs> Hareketlere bak ya.
Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda.
Oğlum bana gelme gelme.
Kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan.
Kolay gelsin abla. İşin en, en keyifli tarafı bu ya. Çay.
Aynen öyle çaylar.
Yemeğimizi de yedik. Çayımız da demleniyor. Hakan kardeşimiz sazını da getirmiş. Bize sazı da çalıyor.
Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Topukları nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin ama. Topukları nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin ama. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bilmiyor mu benim sana yandığımı, yandığımı, yandım ama. Ellerin köyünde garip kaldın mı, kaldın mı, kaldın mı ama? Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş Beklerdim. Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş beklerdim. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Meriç abi. Ne yapıyoruz abi?
Çöp topluyoruz, doğayı seviyoruz, doğayı koruyoruz.
Kesinlikle.
Poşet var mı bana da? Geldim seçkin.
Kırık bira şişeleri, çocuk bezleri.
Evet.
Çöp toplarken hepsini gördük. Bence
Maske.
özellikle maske çöpü çok artmış.
Maske zaten artık zirvelerde ya.
Ama çocuk bezi bulduk yani. Onu bile ortaya atmışlar. En masum iş biberdir herhalde şu an.
<laughs> Aynen.
Kırık camlar da çok tehlikeli tabii. Orman yangınlarının sebebi
Tabii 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 olduğumuz yer zaten ormanlık alan.
Ve en iyi temizlik kirletmemek.
şu mesela. Sonra orman yangınlarında şey arıyoruz. Art niyet arıyoruz. Önce önce kendimiz dikkat etmeliyiz.
Komple şişe var herhalde orada.
Çekebildin mi onu?
<laughs> Aldım.
Yuh, bunu nasıl gömdünüz lan buraya?
Ona artık şey yapmışlar, inat etmişler oraya gömmeye. Maske mi o abi?
Arkadaşlar şu maskeleri kullandıktan sonra lütfen doğaya atmayın. Hastalık hastalık var diyorsunuz, evden çıkamıyorsunuz. Ondan sonra maskeler böyle. Bakın.
Aynen. En çok maske bir de ıslak mendil var herhalde etrafta. Bir de bira kapakları.
Çevreyi temiz tutalım. Evet, piknik yapalım, mangalımızı yapalım ama çevremizde temizleyelim arkadaşlar. Aslan yattığı yerden belli olurmuş demişler. Biz de deliklerimizi temizleyelim.
Aynen. Hatayı ilk başta kendimizde aramanız gerekiyor.
Aynen öyle.
Eldiven bir çift var bende aslında. Temiz bunlar, hiç kullanmadım. Rica ederim. Eldiven istediler de verdim bir çift. Şuraya bak. iki, dört, altı, yedi tane.
Bay bay. Nasıl gidiyor temizlik işleri?
Temizlik işleri çok iyi. Baya bir çöp vardı yani. Genellikle genellikle maske, ıslak mendil, bira kapakları.
Ellerinize sağlık. Sizi boşuna doyurmadım yani.
<laughs> Aynen.
Biraz da temizlik yapacaksınız tabii.
Kesinlikle.
Varsa koyalım, yoksa
Keyfi Pedal ailesine çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Gelen gelmeyen herkesin ayağına sağlık.
Aynen.
Çok güzel bir gündü, keyifliydi. Eksiklerimizi gördük. Bir dahakine daha iyi olacak.
Aynen.
Bakalım.
İyiydik ya abi. Çok eksiğimiz yoktu yani.
on numara. Gene kalabalıktık. Güzel geçti.
Emir şimdi eşine de bir güzel bisiklet alacak.
İlknur abla.
Aynen.
Evet, beni sigarayla yakaladınız. <laughs> Güya bırakacaktık değil mi?
Şu an başlayabiliriz.
Ama en yakın zamanda bırakmayı düşünüyorum. Öpüyorum hepinizi. İyi ki geldiniz hepiniz. Çok teşekkürler. Harika bir turdu. Lezzetine doyamadım efendim. İyi günler diliyorum.